Dozer gibi yarar gider toprağı. Sarımsak soğan tarlasıdır onun durağı. Cehennem çukuruna döndürmüş tarlayı. Allah cezanı versin senin köstebek. Yeraltı dünyasının süper dozeri. Özel çelikten yapılmış sağlam dişleri. Savaştan, barıştan olmaz haberi. Yaptığın zararla solladın teröristleri. Allah belanı versin senin köstebek. Günlerdir pusudayım. Beklerim çıkmanı. Deştiğin tarlaya kurdum kapanı. Uğraşma benimle, bozma kafamı. Takarsam ardına gaddar adamı, yakalarsa bir yakar çıranı. Allah belanı versin hain köstebek. Hani kördün, nasıl gördün? Tarlanın her yanını ağ gibi ördün. Yoksa tarlanın icarını sen mi verdin? Allah belanı versin senin köstebek.